Üçüncü günümüz hala tadı lezzeti olmayan yemekler geliyor önümüze.
Üç gündür değil mi?
Üç gündür.
Ee, sen,
Ama birinci gün hariç.
sen öyle diyorsun.
Dördüncü gün bekliyoruz bakalım Atiye Hanım.
Bu da
İnşallah yarın e,
Dördüncü güzel olacak.
Cemile Hanım mı yarışıyor?
Evet.
Üç gündür haklısınız, ben de katılıyorum size.
Aa, katılıyor musunuz Fatma Hanım?
Üç gündür haklısınız, ben de katılıyorum.
Alabilir miyim?
Üç gündür lezzetli yemek yiyemiyorlarmış.
üçüncü, birinci gün hariç.
İnşallah sizler
Vallahi bilmiyorum, bize göre iyi ama herkesin ağzı tadı
gelinleriniz yapar yersiniz.
Tek umudumuz son iki tane yarışmacıda.
ayrı demek.
İnşallah.
Ben Ayşe teyzeye sordum. Dedim ki niye verdin dün yediği?
Evet.
Valla bilmiyorum dedi.
Yani.
Neye bilmediğiniz şeyi veriyorsunuz Ayşe Hanım?
E haksızlık olmasın diye bitip bir sürü yemek yapmış.
Haksızlık olmasın diye. Bana neden o zaman haksızlık yaptınız?
Sana vermedim mi? Sana da verdim. Sana.
Bana neden yedi vermediniz?
Sana da altı verdim.
Bana neden benim olmuş masama, olmuş çiçeğime, olmuş gelinime neden peki sekiz vermediniz?
Sana da altı verdim. Seninki az mı?
Benim gelinim en düşük sekiz, yedi, sekiz bekliyorum dedi. Neden vermediniz?
Ben bir kere seninkini incelemedim ki, bir etin biraz işte tadı iyiydi. Öbürlerinde <laughs> dolmayla ikisiydi.
Allah aşkına, Allah aşkına, Allah
İncelemedim
Ay şu
aşkına.
Dolmayla ikisiydi.
mi?
yoruma bakar mısınız ya?
Allah aşkına yoruma bak. Allah aşkına Ayşe Hanım.
Sonra eve gidince var ya kendimi parçalıyorum ya. Yemin ediyorum eve gidince. Şu böyle bir şey var mı, böyle bir mantık?
İncelesen, dün de incelesen bir sürü şey var.
E tamam inceleyecektin o zaman.
Ayşe Hanım, dünküleri çok mu incelediniz?
İncelemedim.
İşte onda da diyor çok şey vardı da
Dünkünü de
Ha?
ona da pek bakmadım diyor.
ben öyle fazla,
İnceleyecek olsa.
İncele, yani siz bunu buraya e, puan vermeye mi geldiniz, yarışmaya mı geldiniz?
o kadar fazla incelemedim.
O da bizim şansımıza, kaderimize.
Ha?
<laughs> Ne edelim?
Yani buraya incelemeye gelmediniz, puan vermeye mi geldiniz? Dünkü köfteni, dünkü
O verdiğin puanlar bitti artık. Bundan sonra onları dokuzları vereceksin ha, ona göre.
Bana bilen olursa ben de bilirim.
Kaşarlı mantar yapmış kendi gelini. Tamam, kabul ediyorum. Az önce dolmanın soğanlarını ben yakarım diye panik yaptım. Sonra da unuttum. Tam şey karamelize olmadı. Kıymalı böreğimi beğenmediler. İçinde bir ette koku varmış. Lezzet eksikliği varmış. Kıymayı ben diyor çiğden koymam diyor. Ben onu çiğden koymadım ki, kavurdum. Mücveri beğenmediler. Çok yağlı olmuş. Son anda yaptım, bir de tavada kaldı. Ondan oldu herhalde. Onu kabul ediyorum. Ama ötekileri kabul etmiyorum.
bülbül gibi şakıyan kadın geliyor bu masaya sus pus oturuyor.
Evet bugün niye bu kadar suskun?
Bir ikimiz konuşuyoruz.
Evet.
Ben de
Bütün toprağın ikimiz de ağzı.
Yani burada ben muhtar mıyım?
ben,
Buranın muhtarı mıyım ben?
Yok.
ben bir şey söylüyorum, ciddi söylüyorum. Yani boş haber söylemiyorum.
Biz ciddi söylemiyor muyuz? Boş mu konuşuyoruz?
E Allah sen ben çok boş konuşuyor.
Ben.
Ha vallahi çok boş konuşuyor.
Yani hiç susayım böyle oturayım o zaman.
E, e ne yapayım burada herkes beni de.
Ben o zaman ye- yemeklerini neden savunmuyorsun?
E bu yemek, bu yemek dolma senin ye, dolmayı da daha güzel. E ne yap?
Bu, bu.
He, he.
E sen de nedir?
Aa, inanmıyorum.
Çünkü senden yüksek puan aldı oradan.
Sen de ne dolmadır? Onu aynı dolmadır.
Üstünün üstünün olmamış soğanını mı beğeniyorsun?
Çünkü senden yüksek puan aldı.
E soğanı da ne eksik var? O da pişirmiş, o da pişirmiş.
Ya sonuçta Atiye Hanım yani soğanın rengi olmayabilir ama güzeldi yani.
Ha. Yani sen çok konuşuyor, çok.
Yani pişmiş şeydi.
Ha.
Öyle sert değildi, güzeldi kıvamı.
Çok konuşuyor.
Allah aşkına siz neyi
Sen hemen, hemen sen öyle
Yani illa ki seninkinin rengi
beğeniyorsunuz?
gelini
Sizin
e, rengi
savunuyor, savunuyor.
beğenmediğiniz bir şey var mı?
kahverengi, kahverengi olabilir ama
Tepeye,
Sizin
efendim
valla sen öyle değildir.
beğenmediğiniz bir şey var mı?
benim beğenmediğim hangi konuda?
Yemek konusunda.
Ya yemek konusu beğenmediğim ye- yemekler de var. Beğendiklerim de var, beğenmediklerim de var.
Sen gelininin puanlarından memnun musun?
Ben çok memnunum gelinime de, gözüme de bakıyorum.
Ben de memnun olurum yedileri alsam.
Gözüme nasıl bakıyorum, geline de öyle bakıyorum.
Tabii ki. Yok, biz geline
Yok, gelininden memnun
Gelinin bir de
bakmıyoruz.
musun değil.
he.
Gelininin aldığı puanlardan memnun musun?
Oğlum e, biraz iyidir.
Dünkü.
E, iyi Allah şükür.
Biraz iyidir.
E vallahi iyi, Allah şükür.
Biraz iyidir.
Allah'a şükür.
Olmamış menü.
O da o da nasıl olmamış? Her şey de olmuş.
Evet.
Sade beş dakika.
Tat yok, tuz yok.
N- nasıl tadı yok?
Tabii ki tat yok, tuz yok.
Yemin ederim senin gelinin o e, köfteyi yapmıyor. Ha.
Benim gelinim bilse yapardı zaten.
He. Senin gelinin bir çorba biraz e,
Bildiklerini yaptı. Benim gelinim bildiklerini yaptı.
ha, e, bir gelin e, çorba yapıyor, biraz e, biber atıyor, rengi kızartıyor, getiriyor.
Dur bakayım ne diyeceğim. Ha söyle.
Ne yapayım? Ha, e, öyledir.
Aa, inanmıyorum.
Şimdi bunun da sunumuna laf ederler, edecekler mi, ne yapacaklar? Ay çok şaşırdım. Kendim kendimi eleştiriyorum ya.
Ha.
O zepseli çorbaya, tarhana çorbasına.
Ha, zebzeli şu. E, e, herkes herkes aynı yapıyor.
Sen tarhana çorbasını bilmiyorsun demek ki be eşki diyorsun.
Olabilir. Olabilir.
Tarhana çorbası eşki olur.
E, ben de ta Hı.
Tarhana çorbasının içinde e, biber, kırmızı biber olur. Onun kırmızılığı kırmızı biberden gelme.
Yok yok. Sen sen hemen sen hemen.
Onu sonradan yazın yaparken atıyor. Sen şimdi dün burada kırmızı biberini, domates, soğanı hepsini yapıp da mı tarhana çorbası yaptın?
Ben tabii ki.
Ya hazır tarhana çorbası.
Aa, ben salçamı, yağımı,
Ya yok bence yok yok e, yok Fatma Hanım
Ay çok pardon, çok pardon. Tarhanayı dün mü yaptın sen mutfakta?
canım biz
Evvelsi gün.
herhalde
kışlığımızı bir günlük yapmıyoruz ki.
Onu demek istiyorum size yani, sana onu demek.
Biz kışlığımızı yazdan yapıyoruz.
Onu iki tane kaşık tarhana çorbası alıyorum.
Ama yağını, biberini, na
Suyu koy karıştır, bitti.
yağını, biberini, tuzunu, nanesini hepsini yaparak kar yapıyoruz.
Dünkü çorbayla kıyaslıyorsun yani birbirini.
Koyarak karıyoruz. Tabii ki kıyaslıyorum.
Ay.
Ben kıyaslamıyorum.
Tavuğunu haşlamış, havucunu
Dünkü
gitmiş
haşlamış,
çorba benim
zahmet ederek
bütün bu sebzeleri haşlamış.
benim hı hı, tabii tabii.
Sen iki kaşık tarhanayı koy, suyu koy, karıştır, bitti.
Hala benim sen
Tamam, senin gelini
Ha bir de un
tarhanamdasın.
birinci oluyor.
varsa, unu unuttum pardon.
Senin gelini birinci oluyor. Ne gereği var?
Olur inşallah.
Ne gereği mi var onun birinci olmasının?
Ne?
Ne gereği var değil mi o birinci olsun?
ne gereği?
Ben varken diyorsun. Evet.
Evet, evet. Sen öyle bir kurnazsın ki Fatma Hanım.
Hey, hey.
Sen öyle bir kurnazsın.
Gurur duyuyorum kendimden.
Seni, seni ben çok iyi anladım.
Teşekkür ederim. Ben otuz senelik eşimi anlamadık, sen nasıl anlıyorsun hemen iki dakikada?
Dur bunların maskeleri takılıyken ben hemen çıkarayım yiyeyim.
<laughs> Ya ne, ne kurnazım, neyi mi kurnazlığımı gördün?
Çünkü puan bekliyorsun. Puan onlar da depolama yapıyorsun.
Ben hiç kimse puan bekleseydim, puan bekleseydim eğer eleştirmez böyle pıs pıs
Depolama yapıyorsun. Depolama yapıyorsun.
Atiye Hanım.
durur alırdım yedileri sekizleri.
Depolama yapıyorsun canım
Atiye Hanım
Keseceksin o
benim.
vallahi boş konuşuyorsun.
işleri.
Kulaklarımı kapatacağım yani. Çok boş konuşuyorsun.
O zaman yarışmaya katılmayaydınız canım.
Yani duymayacağım artık.
Yarışmaya katılmayaydınız.
Çok yani.
Eleştirmeyeceksiniz, konuşmayacaksınız.
Boş konuşuyorsun Atiye Hanım.
Yarışmaya niye katılıyorsunuz?
Gerçekten kulaklarım başım ağrıdı.
Ay boş konuşuyormuşsun lütfen.
Çok başım ağrıdı.
He, yarışmaya katılmayacaksınız. Burası yarışma programı, burası konuşma programı.
Çok başım ağrıdı.
Daha çok konuşacağım.
Biz kendimize güveniyoruz Atiye Hanım. Çok boş konuşuyorsun. Kulaklarımı kapatıyorum.
Asla, asla, asla boş konuşmuyorum.
Aklımıza dalga geçiyorsun yani anladığım kadarıyla.
Hayır, asla, asla. Sen öyle mi zannet? Sen kendin öyle misin?
Ah vallahi aklımı dalga geçiyorsun yani.
Sen öyle misin canım? Demek ki kendin öyle.
Kapatıyorum, duymuyorum.
Güle güle.
Duymuyorum.
Bay bay, güle güle. Lütfen yarın bunu karşıma oturtturur musunuz Zuhal Hanım?
Fatma Hanım
Hangisini?
Bunun diye konuşmayın birazcık.
Bu hanımefendinin, hanımefendinin yarın karşıma oturtturur musunuz?
Tamam tamam. Yarın aynı öyle yapıyorum. Çok zaten öyledir.
Şimdi kurnazlığa gelelim.
Kuralı öyledir.
Hani kurnaz dediniz ya.
Kuralı öyledir.
Depolama yapıyorsun canım.
Eğer kurnaz olsaydım böyle oturur sessiz sakin altılar yedileri şey yapardım.
Ya Allah.
Sen birinci gün böyle sus pus olup da
Bismillah.
Ben sus pus mu oturdum?
ikinci gün bu günü kurtarttın, ondan sonra kabak çiçeği gibi açıldın.
Ben ben sus pus mu oturdum?
açıldı. Kabak çiçeği gibi açıldı.
Ben sus pus mu oturdum?
Şimdi yemek yiyorum hayatım.
Buyur, afiyet olsun.
Sonra görüşürüz. Teşekkür ediyorum.
Peki.
Kurnaz dedi, kurnazlığın başını ya beş puan Zuhal yanında Zuhal Hanım şey yapmak istemedim. beş puan vermeseydi ben de ona demeyecektim. Ama sen zaten kısasa kısas yapıyorsun. Sana ne puan vermişlerse sen onu veriyorsun. Sen kurulmuş gelmişsin. Kurnazın başı sensin. Ben baştan beri söylüyorum. Söylediğimin de arkasındayım. Ama söylediklerinin arkasında değiller.
Antrikot geldi. Üzerinde gördüğünüz gibi kapya biber var, yeşil biber var. Ee, bu ne pilavıydı Ansa teyze?
Mercimekli bulgur pilavı.
Mercimekli bulgur pilavı ve patates püresi var ana yemeğimizde.
Evet.
Hanımlar tadacaklar, tadım yapıyorlar. Buyursunlar. Maskesiz konuşmayalım lütfen. Etine iyi bakın. Pişip pişmemesine, aynı şekilde pilava, püreye. Hepsinden yiyin lütfen yeterince.
Zuhal Hanım, kendisi düşük puanlar verdi.
Efendim? Fatma Hanım mı?
Evet.
Evet.
Şimdi yüksek puan bekliyor. Bütün bunun hırsı o. Bir de adaletli ol diyor bana. Bana verdiği günden beri bunu söylüyor Zuhal Hanım.
Evet, o gün de söyledi.
Evet, dün de söyledi.
Kısasa kısas yapmayın, siz adil olun diyor.
Kısasa kısas yapmayın dedi.
Ne oldu Fatma Hanım? Aa,
Ay tuz çoru var ya. Bir cevap vereyim de çatladım yoksa <laughs> antrop muydu neydi onun tadını bile alamadım, cevap veremedim.
pardon, ne dedin? Neyin?
Canım benim, bana
Neyin?
<laughs> Canım benim.
takılma. Yemeklerin tadına iyi bak. Puan vereceksin şimdi.
Tadına baktım ben hayatım.
Puan
Tadına baktım.
Ay o
Aheste
vereceksin.
pilavın neresi?
aheste.
Neresinden yediniz ben görmüyorum. Bakayım.
Daha devam edeceğim ama şimdi şimdi tansiyonu falan yükselir, cevabını vereyim ki şimdi bir şey yapmasın diye.
Hay buyurun. Buyurun, buyurun. Allah Allah.
Çünkü bu da tuzlu, eminim yiyecek onu.
Bir didişme, bir didişme.
Tuzlu tuz tansiyonu şey.
Buyur hayatım, sor bakayım şimdi bana.
Şimdi sen düşük puanları verdin ya.
Evet hayatım. Puanım ne kadar seni böyle şey yaptı.
İki gün.
Kıyamam sana, evet.
Bana çünkü çok düşük verdiğin için, içim, gelinimin hakkını yediğin için zoruma gidiyor.
Ay kıyamam, evet. He. He.
Çünkü gelinimin hakkını yedin sen.
Hmm. Anladım.
Neden yedin gelinimin hakkını?
Ben öyle münasip gördüm, öyle puan verdim.
Buna ne diyorsun? Bak şuna bak, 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 bak.
Bakacağım, daha yemedim, sana cevap vermeni vereyim, ayıp olmasın dedim, saygısızlık olmasın diye. Şeyimi ta- şey yaptım, cevabımı verdim.
Ne kadar kibarlar.
Şimdi yiyip sana sonra döneyim, tamam mı?
Bir zerafet timsali
Tamam.
Ha, teşekkür ederim.
kayınvalidelerimiz. Evet, buyurun yiyiniz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.